39 tank, 57 zırhlı araç, 570 olmak üzere 100 araç ve 572 personelle Suriye'ye girilmiştir.
Operasyonun kod adı Şah Fırat. Suriye'de çatışma ortamının artması nedeniyle Süleyman Şah Türbesi'ndeki görevli askerleri tahliye emri Ankara'dan verildi. Tanklar ve zırhlı araçlar türbeye ilerlerken orada da son hazırlıklar yapıldı. Gizlilik içinde yürütülen intikalin ardından karakolda görevli askerler ve operasyon birlikleri tüm belgeleri ve manevi kalıntıları zırhlı araçlara yüklediler. Türbede bir de dini tören düzenlendi. Süleyman Şah'ın naaşı alındı.
Bizim için manevi değer ifade eden bütün unsurlar yine aynı saygı içinde alınmış. Askerlerimiz salimen bölgeden alınmış ve dört kol halinde sevk başlamıştır.
Dönüş yolculuğu sabaha karşı 4.45'te başladı. Son kalan tahrip birliği Saygı Karakolu'nun binalarını ve çevresini kullanılamayacak hale getirdi. Aynı sıralarda Türkiye sınırına 180 kilometre mesafedeki Suriye'nin Eşme Köyü yakınlarında yeni türbe için çalışmalar yürütülüyordu. Süleyman Şah Saygı Karakolu'ndaki bayrak indirilmeden yeni Türk bayrağı göndere çekildi. Sabah saatler 6.03'ü gösterirken zırhlı birlikler Türkiye sınırına ulaştı. Tüm askerler sınırı geçti. Operasyon boyunca çatışma ve sıcak temas yaşanmadı. Tek kurşun sıkılmadı.
Maalesef tek bir kaybımız olmuştur. O da herhangi bir çatışma sonucu değil. Harekat intikal başladığı sırada bir kaza sebebiyle bir askerimiz şehadet şerbetini içmiştir.
Genelkurmay Fotofilm Komutanlığı'nda görevli kameraman Halit Avcı tankla intikal halindeyken şehit düştü. Başbakan Davutoğlu operasyonun ardından yaptığı açıklamada kabrin çatışma ortamının sona ermesinin ardından tekrar ait olduğu yere götürüleceğini söyledi.
Bu da geçici bir nakildir. Suriye'de şartlar düzeltiğinde ümit ederiz ki Cabir Kalesi'ne asıl yerine nakli kubur yapılabilir.